Diyelim ki bir önceki videolarda işlediğimiz kuantum mekaniğinde durumu, daha doğrusu durumu bilinen, daha doğrusu şöyle söyleyelim, konum gösterimi açısından durumları işlediğimiz zaman durumu iyi bilinen durumlardan bahsetmemiştik. Ancak durumu iyi bilinen durumlar oldukça önemlidir. Durumu iyi bilinen durumlar esasen dört başlık içerisinde incelenebilir. Bir tanesi konumu iyi bilinen durumlar, bir tanesi momentumu iyi bilinen durumlar, diğeri enerjisi, yani şu an işleyeceğimiz olarak Hamilton açısından enerjisi iyi bilinen durumlar ve diğer iyi bilinen durumlar olarak dört başlık altında incelenebilir. Şimdi biz konumu iyi bilinen durumları aslında özdeğer denkleminden biliyoruz. Burası şu şekilde yazılır. Konum operatörünün x burasıyla çarpımı, esasen konum operatörü kendi özdeğerini üretir. Kendi özdeğeriyle çarpı x. Momentumu da aynı şekilde yazılabilir. Momentum operatörü çarpı P burası eşittir P çarpı P burası. Hamiltonian de aynısı için geçerlidir. Hamiltonian çarpı enerji burası, yani E burası eşittir E çarpı E burası. Diğerlerini yazmaya gerek duymuyorum. Oralar farklı biçimde gösterilebilirdir sonuçta. Şimdi biz bu video için konumu iyi bilinen durumları inceleyeceğiz. Konumu iyi bilinen durumlar aslında aralarında en kısa olanıdır. Kademe olarak arttıracağız. Çok da uzun bir video olmayacak. Şimdi bizim durumu iyi bilinen durumlar hakkında bilmemiz gereken en önemli şey bu durumların fiziksel durumlar olmadıklarıdır. Fiziksel durumlar olmadığı için gerçek hayata uyarlanmış, yani idealize edilmiş konulardır esasen. Ve belirsizlik payı vardır. Fulleyen bunları belirleyemeyiz. Belirsizlik payı belli bir oran çerçevesinde incelenir ve o belirsizlik payı minimum olarak düşürülmeye çalışılır. Çünkü fiziksel olarak belirleyebilmek için. Yani demek istediğim olay şu. Momentum, konum, enerji gibi laboratuvarımızda incelenebilen değerler ne kadar fiziksel nicelikler olsa bile bunların iyi bilinen durumlar çerçevesindeki halleri maalesef fiziksel değillerdir. Buradaki ayrım oldukça önemli çünkü genellikle bu tür matematiksel modeller sadece matematiksel model olarak kalır. Yani gerçek fiziksel koşulları incelemek için kullanılmaları oldukça uygun olmayacaktır ki zor olacaktır. Biz bunu biliyoruz. Şimdi konumu iyi bilinen durumlar bu şekilde yazılıyor. Buradaki ifadeyi okumayı bileceğiz arkadaşlar. Parçacığımız bu durumda iken, yani x durumunda iken bunun x üssü gibi olma ihtimali nedir diye soracağız biz. Zaten buranın bu ifade olduğunu biliyoruz. If x üssü olma ihtimali nedir ifadesine karşılık vermek için şuradaki Denklemi uygulayalım. Çerçeve sandviçleme işlemi yapalım. X üssü demiştik. Burası X operatörü ve X durumu. Sonra burası X üssü, bir de X ve X bu şekilde yazılır. Sonra biz X'in X operatörünün, yani konum operatörünün öz değeri olduğunu, yani sadece bir sayı olduğunu biliyoruz. Bu sebepten ötürü buradaki ifade dışarıya yazılabilir. Burası X, X cinsinden yazılır. X'i de şöyle dışarıya alalım. X üssü X. Evet, bu şekilde yazılır. Bu şekilde konumlandırabilmek elbette mümkündür. Şimdi madem burası bu şekilde yazılacak, konum operatörünün durum vektörlerine göre nasıl etki ettiğinin tanımıdır esasen burası arkadaşlar. Buradaki sağ taraf, denklemin sağ tarafı bize bunu söylüyor. Şimdi geriye başka ne kalıyor konumu iyi bilinen durumlarda uğraşmak için? Şimdi şurada gördüğünüz arkadaş esasen konumu iyi bilinen durumların dalga fonksiyonudur. Evet, şöyle yazalım. Konumu iyi bilinen durumların farklı renkle yazın dalga fonksiyonunu. Dalga fonksiyonudur esasen burası arkadaşlar. Şöyle yazalım. Şimdi burası bizim için elbette önemli ve buradaki arkadaş biz konum gösterimine geçtiğimizden beri biliyoruz. Esasen Dirac delta fonksiyonu cinsinden yazılır. Dirac delta fonksiyonun matematiksel gösterimi delta, Yunan'da delta ifadesinin soldaki ifade eksi sağdaki ifade, yani x üssü eksi x. Şimdi biz burayı esasen nasıl modelleyeceğiz? Evet, fiziksel bir grafiği var ancak tam olarak fiziksel olarak modellenemiyor elbette. Şöyle bir grafiği çizmek için küçük bir aşağıya çevireyim. Şimdi bizim bildiğimiz Kronecker delta şu şekilde yazılır. Biraz daha düz bir çizgi çizmeye çalışayım. Evet, şöyle yana gösterelim. Bir de soldan gidecek. Şimdi Kronecker delta'nın bu ifade için yorumu şudur. Şurası x ekseni. Burası x üssü ekseni. Kronecker delta der ki buradaki ifade parçacık sadece şuradaki küçük eksende var olabilir. Evet, şuradaki biraz daha şöyle normal bir dikdörtgen çizeyim. Çok ince değildir burası. Şuradaki küçük eksende var olabilir arkadaşlar.
Bu küçük eksenin eğer dışına çıkarsanız parçacığı bulamazsınız. Buralarda parçacık yoktur. Kronecker delta değil pardon, Dirac delta fonksiyonu bu şekilde tanımlar. Biz bunu zaten analizden, matematikten biliyoruz. Bazılarınız tensör analizde görmüş olabilir. Şurası çok ince olmasa dahi şurada çok ince ve sonsuz uzunlukta bir dikdörtgen vardır. Parçacık burada bulunur arkadaşlar. Kronecker delta bunu temsil eder. Parçacığın yanlarda X'te olma ihtimali yoktur. Buralarda ihtimal yok. Evet, konumu iyi bilinen durumlar esasen bu kadardır arkadaşlar. Biz bir sonraki videoda momentumu iyi bilinen durumlardan devam edeceğiz.